Yürü şimdi Emir'i yıkayacağız. Hem de ormanda.
Ben ava gidiyorum.
Peki. Efe gidiyor, biz de Emir'i yıkayalım bari. Emir? Anneciğim. Uf, Emir her yerin çok kötü pis olmuş. Emir nasıl yaptın sen bunu böyle? Ha? Abisi. Gel abisi gel bak Emir ne yapmış. Bak bacakları, pantolonu her yeri pis olmuş, leş gibi.
Pis olmadığı bir yer var suratı.
Emir bir surat. Ne oldu? Üşüdün mü Emir? Emir'i yıkayalım en iyisi biz. Önce ne yapsak? Önce bacaklarını yıkayalım Emir'in. Çok pis olmuş çünkü Emir. <laughs> Emir'i yıkıyoruz biz. <laughs> Emir anneciğim ne oldu sana? Baba seni yıkıyor mu burada? Anneciğim o suyla oynanmaz Emir. Oynanmaz öyle. Hadi ayaklarını bıcı bıcı yap çıkalım. Çıkmayacaksın mı? Ama olmaz Emir öyle hadi. Babası hadi ayaklarını yıkasın da çıkalım. Eyvah Emir gitmek istemiyor. Heh, ayaklarımızı da yıkadık. Ay bacakları da pis mi olmuş Emir'in? Hep arkaları pis. Emir sen böyle kalmak zorundasın anneciğim. Ver abisi ayakkabılarını da yıkayalım Emir'in. Onu burada yıkayacağız. Ne yapacağız buna? Baksana pis. Emir'in ayakkabılarını da yıkayalım. Ay hep de çamur olmuş.
Benimki de.
Ayakkabıların mı? Bakayım.
Baksana.
E sen de yıka hadi ayaklarını.
Güzel misin?
Tabii dur annem şunları bırakayım, temiz bunlar. Ver Emir'in tişörtlerini. Hadi yıka bakalım ayaklarını. Ne oldu?
Dondum.
Nasıl dondun? Yıka yıka yıka. Heh.
Yeni gibi yapacağım ben.
Tamam ama koşmaman lazım ayaklarını yıkadıktan sonra, biliyorsun değil mi?
Ben ne zaman koşabilirim?
Ha?
Ne zaman koşabilirim?
Heh. Oo bak temizleniyor ne güzel. Her tarafını temizle, her tarafını. Ha.
Şeye vurdum.
Biraz da ellerini yıka şimdi. Güzelce. Evet. Yıkadın mı güzelce ellerini de? Ha? Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Yavaşça hoplama. Yavaşça in, hoplama. Heh. Şimdi çok dikkatli yürümen lazım yoksa ayakların çamur olur, biliyorsun değil mi? Gidiyor Efe, yandık, çok yavaş yürümesi lazım. Emir'in ayakkabılarını da alalım gidelim. Efe nasılsın? Adımlarını yavaş at. Minik minik. Bak Emir'e bak, Emir'e. Arkadan bak. Emir'e bak, cıbıl cıbıl yürüyor.
Ama böyle gidersen 5 saatte giderim.
Ne?
Böyle gider, böyle mi giderim?
Evet böyle annem, minik adımlar. Küçük adımlar. Yoksa ne olur ayakların çamur. Çamur olursa ne yaparız biliyor musun?
Ha.
Tekrar. Mecbur.
Oraya.
Sonra bir daha olursa bir daha.
Bir daha bir daha biz artık burada yaşarız. Burada bir çadır kurarız. Evimiz burası olur. Ne dersin?
Evet, böyle mi gitmem gerek?
Evet annem, yavaş yavaş yürü.
Ya dağa nasıl çıkacağım?
Bilmiyorum. Bu silahı aldığım silah. Emir abi. Emir, onu nereden aldın öyle? Emir bu abinin ama oğlum. Gel Emir, gel gel gel. Gel abi kızar yoksa gel. Gel gel gizlice gel açalım. Abiden gizli açalım. Gel gel yürü. Yürü abiden gizli açalım biz bunu. Gel. Abiden önce biz oynayalım bununla. Oynayalım mı annem? Gel. Heh. Gel bakalım. Gel bakalım açalım bunu. Nasıl? Çok güzel renkleri var bunun Emir. Mor, mavi. Gel bakalım nereden açılıyor bu? Ah. Heyecanlı mısın Emir? Ha? Açmamı istedin mi Emir? Açayım mı? İster misin Emir? Ha? Tamam açıyorum annem. Ay, iki tane renkli top çıktı. Emir çok güzeller değil mi? Bakalım bir de silahı nasılmış. Of ay. Ay Emir açılmıyor. Aa, ama bu nasıl Emir? Aa, Emir ben bunu bilemedim. Heh, şöyle yapıyorsun, çekiyorsun. Emir bak anne ne yapacak şimdi? Toplarımızı koyalım içine. Bak anne ne yapacak Emir bak. Eyvah! Bir daha çekelim. Şunu bak bekle bak anne buradan çekecek bunu. Ay, heh, çektim. Emir.
Aa, aşağı düştü.
Aa, topumuz aşağıya düştü. Önce bunu çekeceğiz demek ki. Aa, olmuyor. Emir bozuk çıktı herhalde. Olmuyor annem. Sen koy bakalım topu şuraya. Bak şuradan top yeri var. Koyduk. Tamam mı? Bunu da çektik. Heh, çekiliyor. Dur Emir dur. Emir bak.
Ay, ayağına geldi.
Ay Emir çok acıttı ayaklarımı anneciğim bu silah. Sen sakın oynama, bu bebeklere göre değil. Sen nereye gidiyorsun? Nereye iniyorsun Emir öyle? Nerede? Bakayım. Buldun mu? Hangi rengi buldun? Moru mu buldun? Gel bakalım. Çıkabilecek misin oradan? Hey, Emir çok güçlüsün annem sen, maşallah sana. Çık çık çık. Çıktı çıktı. Bak Emir nasıl çıktı bak. Mavi nerede peki? Mavi topu da bul, al bunu. Mavi topu da bul hadi. Heh, koy. Bak buraya. Ha, bunu ittik. Mavi topu da bul hadi. Maviyi de getir. Al bunu. Mavi topu da getir. Evet. Mavi topu da bul anneciğim. Nerede? Hani?
Bakalım buralar. Arabanın üstünde mi? Aa, hani nerede bakalım? Aa, buldum Emir, saklanmış buraya. Mavi top. Ay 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 ay. Ay ay ay, al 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 al. Heh, onu da koy. Buradan. Buradan anne. Ay. Bak buradan. Tamam, ittik. Sevdin mi? Abiye verelim mi bunu Emir? Emir vermeyecek. Efe görürse bunu yandık. Emir ver bana, abiye vereyim onu. Heh, ben bunu abiye götüreyim, tamam mı Emir? Hadi gel. Emir benden önce koştun sen.